Merhabalar, sevginin sofrasına hoş geldiniz. Sizlere bugün güzel bir poğaça tarifim var. Muffin kalıbında yapacağız. Porsiyonluk böyle poğaçalar yumuşak yumuşak ve içleri çikolata dolgulu olacak. Çikolatalı muffin kalıbında poğaça hazırlayacağız. Ee, malzemelere her evde olan çok basit birkaç malzeme sadece. Ee, ama mayalı bir hamur tabii ki poğaça olduğu için. Fakat tatlı bir poğaça hamuru olacak. İçinin dolgusu çikolatalı olduğu için. Arzu ederseniz hemen e, hazırlamaya başlayalım. Ben malzemeleri hazırladım bile çünkü. Öncelikle bir çay bardağı dolusu sütümü, ılık sütümü yoğurma kabıma boşaltıyorum. Ardından içerisine sıvı yağı yarım çay bardağı, bir çay bardağı dolusu yoğurdu ve yarım yaş mayayı koyup şöyle ufalayıp güzelce karıştıracağım. Şekeri de koyabiliriz. iki yemek kaşığına yakın şeker var burada da. Hatta vanilyayı da ekleyebiliriz bir pakette. Ardından dört su bardağı unu, yani dört yüz gram unu ekleyelim. Çok amaçlı un. Üzerine bir tatlı kaşığı kabartma tozumuzu ekleyelim. Sadece şöyle yarım çay kaşığı kadar tuzu ekleyelim ve yoğuralım. Evet, hamurumun biraz sert olduğunu görüyorum. Şöyle hemen iki üç yemek kaşığı kadar ılık su ekledim. Poğaça hamurumuzu yoğurduk gördüğünüz gibi. Artık toparlandı, kenarlarda kalmadı. Bir on dakikaya yakın yoğurdum. Güzelce e, özleşti artık. Bir kaba alıp mayalanması için, dinlenmesi için bekletebilirim artık. Ilık bir ortamda mayalanıncaya kadar şöyle yarım saat kırk kırk beş dakika dinlendirelim. Poğaça hamurum çok güzel kabardı. Çikolatalı poğaça hamurum. Hatta kabından taşmaya bile yüz tuttu görmüş olduğunuz gibi. Şimdi onu şöyle öncelikle bezelere ayıralım. Biraz tezgahımıza yağ sürelim şöyle ki yapışmasın, çalışmamız kolay olsun. Daha sonra on iki eşit bezeye bölmeye çalışalım. Yine her zamanki gibi bu konuda terazimden destek alacağım. Her biri altmış beş gramdan on iki tane beze hazırladım.
Şimdi bezelerimin üzerine tekrar biraz örteceğim. Bir on beş yirmi dakika onları rahat bırakacağım. Daha sonrasında içlerini koymaya başlayacağız. Evet, poğaça hamurlarım dinlendiler. Artık hazırlayabiliriz. Bu arada çikolataları da göstereyim. Şöyle e, o hani kahvaltılık sürme çikolataları şöyle kalpli bir kalıba, çikolata kalıbı bu da zaten. Böyle yoksa da şöyle tatlı kaşığıyla küçük küçük parçalar yuvarlak yuvarlak böyle bırakın e, yağlı kağıt üzerine, koyun buzluğa, donsunlar. Ondan sonra çalışmanız çok daha kolay olur. Bunları şimdi şöyle ben çıkaracağım. Görüyor musunuz ne güzel çikolata oluyor böyle kalpli kalpli. on iki adet hazırlamıştım zaten. Şöyle birer birer hamurumun ortasına koyacağım. Çok fazla hamurumu söndürmeden hafif hafif şöyle yuvarlayıp tekrar kalıba bırakacağım. Tek önemli nokta altlarını iyi kapatmanız, sıkı olması ki çikolata altından çikolata, çikolata, çikolata altından akmasın. Şöyle kalıbın içine yerleştirelim tekrar. Buralarda fos fos kabarık gördüğünüz gibi. Ee, umarım görüyorsunuzdur. Bakın. Ve ben bunları söndürmüyorum. Sadece altlarını kapatıp kapatıp kalıbımın içerisine bırakıyorum, yağlanmış kalıbımın. Ne kadar kolay, öyle değil mi? Çocuklarınızla bile yapabilirsiniz bunu hafta sonlarında. Eminim çok eğleneceklerdir. İçine çikolata tabii ki koymak zorunda değilsiniz. Şöyle çok sulu olmayan marmelat da koyabilirsiniz. Ama çalışması çikolatayla çok daha rahat olduğu için çikolatayla yaptım. Benim kızım da çok seviyor tabii ki böyle lezzetleri. Evet, sonuncuyu da koyduktan sonra hepsi hazırlar. Şimdi tekrar biraz üzerine örtüp şöyle bir on on beş dakika daha dinlendireceğim. Baloncuklar oluşmuş üzerlerinde. Görüyorsunuz, çok güzel kabarmışlar. Şimdi bir tane yumurta sarısına biraz krema veya süt veya yoğurt ya da sıvı yağ karıştırıp şöyle üzerlerine sürelim. Evet, biraz fındık kırığı, badem kırığı pardon, şöyle üzerlerine serpeceğim. Şart değil. Ne varsa onu serpebilirsiniz ya da koymayabilirsiniz de, hiç problem değil. Evet, bu kadar yeterli. Artık yüz doksan dereceye ısıttığım fırına koyabilirim. Kızarıncaya kadar, böyle fosur fosur oluncaya kadar pişireceğim. Çok güzel kabardılar.
Umarım sizler de görüyorsunuz. Nasıl kabarıyorlar. Kocaman pofidik pofidik oldular. Çünkü hamur çok güzel, çok güzel yoğurduk ve dinlendirdik bolca. O yüzden sonuçta böyle harika oluyor acele etmeyince. Evet, çikolatalı muffinlerimiz hazır. Hemen size şöyle bir tanesinin ne kadar yumuşak olduğunu göstereyim. Görüyorsunuz. Şöyle hemen bir tanesini isterseniz açalım. İçerisindeki çikolatasıyla. Hmm. Yumuşacık bir hamur. Emin olun konuşamıyorum. Bu kadar güzel bir lezzet olamaz. Lütfen yapın, deneyin bu hamuru. İsterseniz şeker koymadan sadece tuzla poğaça olarak yapın. Gene harika olacaktır içi peynirli olarak. Mutlaka denemelisiniz. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Bir başka güzel tarifte yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorum ve beğenilerinizi esirgemeyin. Allah'a emanet olun.